Cüneyt Stafford'la İnsan Doğaya Karşı başlıyor. 10 gün boyunca zorlu doğa şartlarına karşı yaşamaya çalışacağım.
Kafayı yemiş la bu.
Kim?
Adam vahşi doğada hayatta kalmaya çalışıyor.
Dayı bu gömlekle pantolon ne kadar?
İkisi 10.000 TL oğlum.
%50 indirim yazıyor üstünde.
İndirimli fiyatı öyle baba hayran.
Önce bu otlardan kıyafetimizi yapacağız.
Neyse kolay gelsin.
Sağ olasın.
Gördüğünüz gibi kıyafetimizi yaptık. Biraz kaşındırıyor ama yapacak bir şey yok. Çıplak olmaktan iyidir.
Yazık ya, otlardan yaptı kıyafetini.
La sen kendine yan. Adam ottan da olsa kendine kıyafet yaptı.
Evet, dereden balıklarımızı yakaladık. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Hadi bakalım.
Ne izliyorsun abi?
Doğada hayatta kalma belgeseli.
Ya abi adam orada geyik yiyor, tavşan yiyor, balık yiyor, yengeç yiyor. Sen burada oturmuş kuru ekmekte zeytin yiyorsun. Hanginiz hayatta kalmaya çalışıyor anlamadım. Abi niye açmıyorsun kapıyı?
Evin ışıkları yanıyor, kapıyı açmıyorlar. Saklan saklan, pencereden bakıyor olabilir.
Tamam da abi neden saklanıyoruz ki?
4 aydır kirayı ödemedim.
Evet, şimdi barınağımızı yapıyoruz.
Yazık ya.
Yine ne oldu?
Baksana adam doğada barınağını yapmaya çalışıyor.
Evet, barınağımızı da yaptık. Artık yağmur yağarsa korunacak bir yerimiz de var.
Barınağı yaptı da önü açık. Ayı mayı gelirse ne yapacak? Evdesiniz biliyorum, açın kapıyı.
Ya abi bizim ev sahibi aydan daha tehlikeli.
İçme suyumu ve duş ihtiyacımı bu dereden karşılayacağım.
Yazık ya. Deredeki suyla duş alıyor. Ömer bu su niye akmıyor?
Faturayı ödemediğin için olabilir mi?
Ateş yakmak için odunlarımı topladım. Gece çok soğuk oluyor buralar.
Yazık ya.
Ne oldu lan?
Baksana vahşi doğada odununu topluyor. Ben odun alacaktım da tonuna kadar.
20 bin, 10 bin, 5 bin,
Yarısı, onun yarısı, onun yarısı.
2,5.
Çokmuş ya. Neyse kolay gelsin.
Evet, ateşimiz de yanmak üzere.
Ömer dünden kalan yemeği ısıttın mı?
Isıtamayacağım, tüp bitmiş.
Ulan bu ne iş lan? Vahşi doğada hayatta kalmaya çalışan adam benden daha rahat yaşıyor.
Evet arkadaşlar, bu haftaki bölümün de sonuna geldik. Tam 15 yıldır vahşi doğada yaşam belgeseli çekiyorum. Ve bu zamana kadar hiçbir yer beni zorlamadı.
Şehirde niye çekmiyorsun? Kolayına geliyor değil mi burası?
Sen kimsin ya? Sen vahşi doğada yaşamayı kolay mı sanıyorsun?
Sen hiç asgari ücretle bir ay geçinmek zorunda kaldın mı?
Yo.
Kalsaydın vahşi doğada yaşamanın vahşi şehirde yaşamaktan daha kolay olduğunu anlardın.
Neyse. Görüşürüz arkadaşlar.
Vay be, kurtardı kendini ya.
Baraka ne olacak?
Yıkacağım.
Ben kalsam olur mu? Ev sahibim evden attı da.
Al senin olsun.
Evdesiniz biliyorum, açın kapıyı.
Getir de yavrum aynayı getir. Çubuk memleketimiz, balından helva yeriz. Yuvaköy memleketimiz, balından helva yeriz. Motor.